Söylediğiniz çok güzel destekliyor. Yani çalışmadan şans da yok.
Kesinlikle.
Başarı da yok. O yüzden her, her şeyin temelinde hakikaten inanmak, çalışmak ve pes etmemek var. Benim anladığım bu.
Başarının sana gelmesini beklemeyeceksin. Sen başarıya doğru gideceksin. Yani bu bir maçta da bu böyledir. Yani beklersen gelmez sana.
Başarı.
Maçı kazanmayı beklersen, hayır. Maçı kazanmak için sen ona kadar, sonuna kadar mücadele edeceksin ama o iş sadece o kırk dakikada değil. Onun hazırlığı var. Yani onun hazırlığını iyi yapacaksın ki o mücadelenin de sonucunu e, alabilesin.
Az önce bahsettiğimiz gibi Euroleague kırk bir maç sonrası bir başarı. Burada tabii bazı maçlar zor, bazı maçlar belki çok daha zor, bazıları kolay. Siz küçük maç, büyük maç, efendim bu şekilde bir ayrım var mı zihninizde?
Şimdi yok desem bana e, uymaz. Biliyorsunuz ben hep dobra konuşan, doğruları konuşan bir insanım. Tabii ki artık belli bir seviyeye geldiğiniz zaman, sonuçta biz bu Euroleague'de de e, bir önceki sezonun işte lider takımı, iki bin on dokuzun finalisti olarak çıktığımız zaman işte ne bileyim hani bir Khimki ile bir Alba Berlin'le e, karşılaştığınız zaman e, bir Barcelona ile C S K ile karşılaştığınızdan farklı oluyor. E, bu e, oyuncularınızda da farklı oluyor, sizde de farklı oluyor. Aynı hazırlığı yapıyor musunuz? Evet, tabii ki. Yani teknik olarak aynı hazırlığı yapıyorsunuz ama mental olarak e, bazen daha rahat oluyorsunuz. E, maçlara e, akşamları evde e, çalışırım. iki üç saat çalışırım. E, rakip şayet e, orta sıralarda, düşük sıralarda bir takımsa bir tane maç izlerim. Tamam derim, benim takımım, ben şeyi anladım derim. Ama bir Barcelona ile, bir C S K A Moskova ile, Real Madrid'le oynayacaksam en az üç dört tane maçını izlerim. Hatta gece yatarım, aklıma bir şey takılır, kalkarım. Bu sefer bir tane daha, ya şurada ne yapmışlardı acaba diye onları izlerim. Onun için bu bir doğaldır. Yani e, küçük takım, büyük takım ayrımı doğaldır ama bunu oyuncularınıza mümkün mertebede hissettirmemeniz lazım. Bazen de e, bir takım metotlar kullanırım. Mesela takımın çok rahatladığını hissedersem maçtan bir gün önce antrenmanda biraz sert giderim. Antrenmanda olay çıkartırım. Takım çok stresliyse büyük maçtan önce o zaman da antrenmanı böyle biraz daha yumuşak yapıp bir takım esprilerle, bir takım motiv, yani o dengeyi mutlaka e, sağlamak zorundasınız.
Ama
Çünkü sonuçta insanla çalışıyorsunuz.
tabii insan hakikaten duygu dünyası, o anlamda moral, motivasyon, onu yönetme sizin de tabii ki en önemli e, özelliklerinizden biri bu. Sahada görüyoruz. Saha kenarında hep bir e, heyecan, <laughs> bir azim, bir hırs içerisindesiniz. Ama onun sonunda da tabii başarı geliyor. Tabii benim anladığım da şu sizin ifadelerinizden, küçük büyük maç yok ama maçlara göre stres düzeyi var.
Evet.
Ve rakibi küçümsemek asla yok.
Kesinlikle. Kesinlikle yok. E, çünkü küçümsediğin anda kaybedersin. Yani aynı ciddiyette o sahaya çıktığın zaman aynı ciddiyette mutlaka e, sahada olman gerekiyor. Bu çok önemli.
Evet. Hocam farklı takımları çalıştırdınız. Çok farklı bütçelerle çalıştınız. Ama ben burada farklı bütçelerde olsa her birinde bir başarı görüyorum. Burada tabii sürdürülebilirlik ve bu bizim aslında her alanda e, temel motivasyonlarımızdan biri olması gereken bir konu.
Kesinlikle.
Yani süreçlerin e, bir gün farklı, diğer gün e, tam zıttı olması açıkçası e, pek çok açıdan e, gelişimi engelleyen bir konu. İşte bu sürdürülebilirliği yakalamada, bunu e, devamlı artan oranlı bir şekilde ortaya koymada sizin en anahtar yaklaşımınız, bu anlamdaki sırrınızı sorsam.
Anahtar kelime şu. Adanmışlık. Yani ben e, basketbol antrenörlüğünü bir iş olarak görmüyorum. Benim bir hayatım. Yani biz ailece işte görüyorsunuz zaten işte benim oğlan on yaşında her zaman her yerde yanımda, soyunma odasında, maçlarda, işte annem babam seksen yedi yaşında. Yani e, ve yaptığım işten çok keyif alıyorum. Keyif aldığım için de e, bunu en iyi şekilde yapmaya ve tatmin olmuyorum. Yani bir başarı geldikten sonra tamam bu artık ben e, işte Avrupa'nın en iyisiyim. İşte şimdi Euroleague'in yılın antrenörü seçtiler. E şimdi benim hedefim e, devam etmek. Yani bu yılın antrenörü olmaya, e, gene şampiyonluk ama bunları yaparken de e, tabii ki bilimsel metotlarla çalışmalarımızı yapıyoruz. Nasıl? Bir kere kadroyu kurarken çok dengeli kadro kurman lazım. Nereye gidersen git elindeki bütçeye e, göre. Bir de şu var, şunun farkındayım. Ben bir takıma gittiğim zaman beklentiler oluyor. Yani Ergin Hoca geldiyse o zaman taraftarda beklenti oluyor, yönetimde beklenti oluyor. O zaman ben de cesurca e, saklanmamalıyım. E, beklentiyi karşılayacak olan takımı kurmam lazım. Bunun için de yönetimi oraya ikna etmem lazım. Ondan sonra da e, oyuncuları seçerken de doğru seçmem lazım. Yani gidip de menajerlerin, ben hiçbir zaman menajerin tavsiye ettiği bir oyuncuyu almam mesela. Biz kendi scouting ekibimiz var. Onlarla çalışırız. Oyuncuları liste yaparız. Şimdi mesela e, gündem yapalım. İşte Sertaç Şanlı Barcelona'ya transfer oldu. Şu anda bizim elimizde beş kişilik bir liste var. bir, iki, üç, dört, beş. Onlarla biz konuşmaya başlayacağız hemen. Hazırlıklarımız hep tamam. Ondan sonra da metotlarımız da, antrenman metotlarımız da o takıma göre. Hiçbir zaman şöyle bir şeyimiz yok. Bazen flexible olmanız gerekiyor hayatta. Yani elinizdeki takımı en iyi modelde oynatacak olan bir sistemi kurmalı. Yok, Ergin Hoca'nın sistemi bu. Ama elindeki oyuncular onu yapamayacaklarsa o zaman sisteme ayak uydurman gerekiyor.
Yani durumsal bir yaklaşım var aynı zamanda.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İlkelerle birlikte o ilkelerin de içerisinde olduğu durumsal bir yaklaşımı adapte ediyorsunuz.
Ve disiplin tabii ki. Disiplin en önemli şeylerden bir tanesi de. Yani ben dışarıda özel hayatımda oyuncularla falan çok arkadaş gibiyimdir. Ama sahaya çıktığım zaman şunu bilir herkes, patron benim. Evet, ben belki yıldız oyuncularım var işte. Shane Larkin, Micic, Dunston, hepsi bunlar yıldız oyuncular. Ama hepsi bilirler ki o sahanın patronu <clears throat> Ergin Hoca. Ha ben de onlara nasıl bu güveni sağlarım? Kim iyiyse oynar. Yani benim için şu oyuncum şu kadar para almış, bu oyuncumun yaşı otuz altı, öbürü hiç önemli değil. İşte bunun en güzel örneğini bu sene Sertaç yaptı.
Evet.
Yani üçüncü pivotken, takımın iki dakika oynamayan oyuncusuyken en iyi oyuncusu durumuna geldi. Şimdi işte transfer yaptı, Barcelona'ya gitti. Onun için kim iyiyse oynar bizim sistemde. Bu da çok önemli bir e, metot.
Her şeyden önemlisi kendinizi bu konuya vakfetme. Adama hakikaten onun sonucu da başarı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Demek ki o tutku, o adanmışlık sadece sporda değil, sanatta, kültürde, siyasette, değil mi?
Her şeyde.
O adanmışlık olunca durum çok daha başka oluyor, farklı oluyor.
Adanmışlık, cesaret ve vizyon. Yani yukarıyı kendini kısıtlamamak, kendinden daha önde olanları izleyip, takip edip, onları yakalayıp onları geçmeye çalışmak.
Evet.
Örneğin Türkiye'ye bir işte yıllarca Obradoviç geldi. Avrupa'nın en başarılı, en kariyerli antrenörü.
Evet.
E şimdi ben ondan çok şey öğrendim. Burada oynadığı zamanlarda. İlk başlarda kaybediyordum. Ondan sonra yenmeye başladım. Benim takımım şampiyon olmaya başladı. E, Amerika'da gittim. İşte San Antonio Spurs'ta Gregg Popovich'in yanında iki ay, üç ay kaldım. İzledim ne yapıyorlar diye. Yoksa ben ya şimdi Ergin Ataman olarak gidip de orada e, niye orada seyirci gibi oturuyorsun, izliyorsun. Ama insan hangi konumda olursa olsun her meslekte başarılı insanları kendine rol model alıp ondan sonra kendi üzerine koymalı. Yani hiçbir zaman o kompleks içine girmemeli.